Herkese merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı onuncu sınıflar birinci dönem birinci Almanca yazılı sınav örneği sunmak istiyorum sizlere. İlk bölümde Was essen und trinken die Personen demişiz. İnsanlar ne yiyor ne içiyor? Buradaki metinleri okuyarak tabloya dolduracağız aşağıdaki. Ich esse nicht in der Mensa. Ben kantinde yemiyorum. Ich nehme ein Honigbrot mit. Bir ballı ekmek yanımda getiriyorum. Ich trinke Saft von der Kantine. Kantinden bir meyve suyu içiyorum. Und ich nehme auch immer Obst mit. Her zaman bir meyve yanımda getiriyorum. Eine Banane oder eine Aprikose demiş. Bu da bir muz ya da bir kayısıymış arkadaşlar. Michael'e bakalım. Ich nehme nichts von zu Hause mit. Ben evden bir şey almıyorum yanıma. Ich esse in der Mensa. Ben kantinde yiyorum. Ich esse gern Obst. Meyve yemeyi seviyorum. Auf meiner Hitliste stehen Äpfel und Banane. Benim en sevdiklerimin arasında elma ve muz var diyor arkadaşlar. Und ich trinke gern Milch. Ve süt içmeyi severim diyor. O zaman Name, Essen und Trinken yazan başlıkların altına Sabine'nin karşısına Honigbrot und Obst yazıyorum arkadaşlar. Trinken kısmına da Saft diyorum. Michael'in karşısına ise Essen yazan bölümde Obst yazıyorum. Trinken yazan kısımda ise Milch yazıyorum ve burayı bitiriyorum. İkinci kısımda Ordnen Sie in die Tabelle Obst oder Gemüse demişiz. Yiyecekleri tabloya yazmamız isteniyor. Meyve mi sebze mi? Bakalım Obst öncelikle meyve, Gemüse de sebze demek arkadaşlar. Buradakilerin arasında die Wassermelone karpuz, der Apfel elma, die Kirsche kiraz, die Banane muz ve son olarak die Erdbeere çilek anlamına geliyor. Gemüselerde geri kalanlar zaten arkadaşlar. Die Kartoffel patates, die Zwiebel soğan, die Aubergine patlıcan, die Tomate domates ve die Karotte havuç anlamına geliyor. Üçüncü bölümde çok önemli olan fiillerimizin çekimleri soruluyor. Konjugieren Sie die Verben, fiilleri çekimleyiniz. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie bizim kişi zamirlerimiz. Essen fiiline bakalım. Ich esse, du isst, er, sie, es isst, wir essen, ihr esst, sie, sie essen şeklinde. Trinken fiilimiz ise ich trinke, du trinkst, er, sie, es trinkt, wir trinken, ihr trinkt, sie, sie trinken şeklinde çekimleniyor. Son olarak möchten'e bakıyoruz. Ich möchte, du möchtest, er, sie, es möchte, wir möchten, ihr möchtet, sie, sie möchten şeklinde fiil çekimlememizi de bu şekilde yapmış oluyoruz arkadaşlar. Dördüncü bölümümüzde bir metin görüyoruz ve metne göre aşağıdaki sorularda da richtig falsch diye işaretlenmemiz bekleniyor bizden. Öncelikle bakalım metnimizde ne diyor? Petra geht mit seiner Schwester Lena in den Supermarkt einkaufen. Petra kız kardeşi Lena ile birlikte süpermarkete alışverişe gidiyormuş. Sie kaufen Obst, Gemüse und Brot.
Meyve, sebze ve ekmek satın alıyorlar arkadaşlar. Am Abend kochen sie Gemüsesuppe mit Brokkoli, Kartoffel und Karotte. Akşam yemeği için onlar brokoli, patates ve havuç ile birlikte bir sebze çorbası pişiriyorlar. Petra mag Gemüsesuppe, aber Hühnersuppe mag sie nicht. Petra'nın sebze çorbası sevdiğini ama tavuk çorbası sevmediğini görüyoruz burada. Lena macht Obstsalat mit Kiwis, Orangen und Bananen. Lena'nın kivi, portakal ve muzdan bir meyve salatası yaptığını söylüyor bu cümle bize. Petra und Lena mögen Obstsalat sehr. Petra ve Lena'nın meyve salatasını çok sevdiğini görüyoruz bu cümlede. Nur Kirsche mögen sie nicht. Sadece kirazı sevmediklerinden bahsediyor arkadaşlar. O zaman birinci sorumuza bakalım. Petra und Lena gehen schwimmen. Şimdi bu kızlar alışverişe gidiyorlardı süpermarkete. Yüzmekle bilgisi olmadığı için falsch diyoruz arkadaşlar. İkinci soruda sie kaufen Spaghetti und Fisch. Spagetti ve balık mı alıyorlar bunlar? Hayır, bunlar meyve, sebze ve ekmek alıyorlar. O yüzden yine buraya falsch diyorum. Petra mag Gemüsesuppe sehr. Petra'nın burada Gemüsesuppe sevdiğini ama tavuk çorbası sevmediğini görmüştük zaten. Dolayısıyla buraya richtig diyoruz arkadaşlar. Lena macht Obstsalat demiş. Evet, burada Obstsalat'ı yapan Lena'ydı. Buna da richtig diyoruz arkadaşlar. Sie mögen Obstsalat nicht demiş. Burada meyve salatasını çok sevdiklerinden bahsediyordu. Ama burada nicht demiş. Dolayısıyla falsch diyeceğiz biz arkadaşlar. Kirsche mögen sie sehr demiş. Sehr çok seviyorlar anlamında arkadaşlar bu cümle. Ama burada nicht geçiyordu metinde. Dolayısıyla falsch diyoruz buraya da. Son bölümümüzde arkadaşlar Antworte auf die Fragen, soruları cevaplandırınız demişiz. Birinci soruda was ist dein Lieblingsobst? Bu bir kalıp cümlemizdi biliyorsunuz. En sevdiğin Lieblingsgemüse de gelebilir belki. Burada mein Lieblingsobst diye cümleye başlıyoruz. Ardından ist, Banane, Apfel, Birne gibi herhangi bir meyve ismi verebiliriz arkadaşlar. İkinci soruda magst du Spinat demiş. Bu da sever misin anlamında kullandığımız kalıptı. Ee, ıspanak sever misin? Magst du Spinat essen da diyebilir mesela. Yemeği sever misin anlamına gelir bu durumda. Ja ya da nein'la cevap veririz bu tarz sorulara arkadaşlar. Ja, ich mag Spinat ya da nein, ich mag nicht diyerek olumsuz cevap da verebilirsiniz. Was kostet eine Flasche Milch? Bu soruda bir şeyin fiyatını sorarken kullandığımız soru kalıbıydı. Ein Euro demişiz mesela. Sie kostet ein Euro. Buradaki sie eine Flasche Milch yerine kullanabildiğimiz kişi zamiridir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki die artikeline sahip bütün isimlerin şahıs zamiri olarak sie denildiğini hatırlatmış olalım. Keza der artikeline sahip olanlara da er, das artikeline sahip olanlara da es diyebiliriz. Son sorumuz wie viel kostet ein Brot? Bir ekmeğin fiyatı nedir? Yine was kostet diyebildiğimiz gibi wie viel kostet diyerek de bir şeyin fiyatını sorabiliyoruz arkadaşlar.
fünfzig Cent demişiz. Es kostet fünfzig Cent diyerek cevabımızı yazıyoruz. Yine buradaki es ise ein Brot'u karşılayan bir kişi zamiri oldu arkadaşlar. Sevgili gençler, onuncu sınıflar için birinci dönem birinci Almanca sınav örneği paylaştım sizlerle. Umarım faydalı olmuştur. Birinci sınavınızda genellikle beşinci ünite ağırlıklı soru gelebilir ama bunun dışında öğretmenleriniz tabii kendi işledikleri konulara göre farklı sorular da ekleyebilirler. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.